Ay, sen de öl, sen de öl. Şimdi sıçtım ağzına. Kaçıyorsun. Ay, nereye kaçtığını sanıyorsun? Sıçtım ağzına şimdi senin. Siktir git lan gevşek. Kalk kendin. Bay bay. Şimdi sıçtım ağzına. Aman sikeyim. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Ah. Ah. Ah, ne oluyor lan? Ah. Ne oldu? Ah. <laughs> Sus. <laughs> Yes. Yürü lan. Kim geliyor? Biz geliyoruz abi. Hiç kimse karşı koyamaz bize. Ha, şivili şivili şivili. Ah. Şimdi bittiniz oğlum siz. Ne oluyor oğlum? Yürü lan. Hi hi. Şimdi gitti. İyi misin dostum? İyiyiz. Allah bomba. Götür onu. Of, patladı. Geldim sen Speakerman. Hadi gidelim. Ha, da boom. Oh. İyice tamam mı? Geliyorlar geliyorlar. Selamun aleyküm size. Selam. Seni salak. Bay bay G-Man. Bu gerçek mi? İkisini halledebilirim. Gelin bakayım buraya. Aa! Sen kameraman kalkan. Speakerman. O ninja atlayışı. Bak sana göre deli. Ah. Sefil G-Man. Ah. Speakerman sifon. Çok nazikçe. Muah. Ama bu niye ölmüyor? Sifonu bitmiş gerizekalının. Haydi bismillah. Yürü git oğlum sen de. Ya bir yürü git ya. Şimdi dövüş zamanı. Al al al. Şimdi bittin oğlum sen. Oh, ölmüştür herhalde. Lan bu sahte. Şimdi geldim ağzınıza. Speakerman kaç, kalkan.
Sen kameraman iyi misin? Ben kurtuldum. İyiyim ama birazcık kırıldım. İyiyim ya da değilim. Ah kolum. Evet, bittiniz siz oğlum. Şimdi evet ben geldim. Ah vuruldum. Ah öldük. Şimdi yürü git Skibidi Titan. Ay Skibidi 4. Ne? Skibidi Skibidi. Lan. Hayır. Bunu döveceğim. Hayır, döveceğiz sizi. Gel buraya. Cezanı çeksen. Ver bıçağı. Şimdi sıçtım ağzına. Ah yapmayın. Gidiyorum işte. Sivri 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 sivri. Ah. İyi iş, gidebilirsin. Lan. Şimdi öldürdüm seni. He he anca. Oh. Geldim işte. Selam. Gel kanki. Lan. <laughs> Şimdi ah. Kim lan bu? Ah. Oh. Geldim işte dostlar. Gel bakayım buraya. <laughs> İyi işte. Lan ne oluyor? Lan. Kaçın. Gelin buraya. Şimdi git buradan bücür. Kan gel. Kaç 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 kaç. Kaç. Ben de geliyorum, bekleyin. He, gidemiyorsun. Şimdi bitin. Ah. Yapamadın. Gidiyorum. Oğlum nereye geldik lan biz? Lan neresi burası? Oğlum neresi lan burası? Gel buraya, sadece bakacağız. Sende bir şey yok gördüğüme göre. Ben Doktor TV Man. Ben geldim. Yeni versiyonum. Titan TV mi?
Evet arkadaşlar, şimdi bir videonun sonuna geldik. Ben seslendirme yaptım. O yüzden bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın diye yorum yazmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.